Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. on birinci sınıf matematik trigonometri ile başlıyoruz. Yönlü açı nedir? Yönlü açı demek şu demek. Saat yönündeki açılar negatif. Saat yönünün tersi pozitiftir. Saat yönü negatif. Saat yönünün tersi pozitif. Saat yönü negatif. Saat yönünün tersi görüyorum. Nedir? Pozitif. Saat yönü negatif. Evet, kaç tane pozitif yönlü açı vardır diyor? iki. Evet arkadaşlar, açının ölçü birimlerine geçtik. Derece, radyan. Önce dereceyi açıklayayım. Bir çember yayını üç yüz altmış eş parçaya böl-, böldüğümüzde her bir parçayı gören merkez açının ölçüsü bir derecedir. Yani bu şekilde üç yüz altmış eş parçaya böldüğümüzde her bir parçayı gören merkez açının ölçüsü bir derece bir derecedir. Peki radyan nedir? Radyan çember, e, bir çemberde yarıçap uzunluğunu gören merkez açının ölçüsü bir radyan denir. Bu yarıçap uzunluğunda bir yayı gören merkez açının ölçüsüne ne diyormuşuz? Bir radyan. Bir çember yayı iki pi radyandır. Evet arkadaşlar, dereceyi radyana, radyanı dereceye nasıl çeviriyoruz? Şu formülle çeviriyoruz. D bölü yüz seksen R bölü pi. R bölü pi. Evet, bu sorulara geçtik. Pi bölü altı, bunları diyor dereceye çevirin. Pi bölü altı radyan acaba kaç derece? Bakın çok basit bir yöntem var. Pi yerine yüz seksen yazma. Evet, pi yerine yüz seksen yazma yöntemidir bu. yüz sekseni altıya böldük kaç oldu? otuz derece. Peki yüz sekseni dörde böldük kaç oldu? kırk beş derece. Peki yüz sekseni ikiye böldük. doksan derece oldu. iki çarpı yüz seksen bölü üç. üç ve yüz seksen sadeleşti altmış, yüz yirmi derece. yedi çarpı yüz seksen bölü altıdan altı ve yüz seksen sadeleşti iki yüz on derece. yedi çarpı yüz seksen bölü dörtten dört ve yüz seksen sadeleşti kırk beş derece. kırk beş ile yediyi çarptığımızda üç yüz on beş derece bulundu. Evet arkadaşlar, şimdi dereceyi radyana nasıl çeviriyoruz? Ona da bir bakalım. Önce formülü yazayım. Derece bölü yüz seksen radyan bölü pi. Yani D yerine altmış yazacağım. altmış bölü yüz seksen R bölü pi. Şimdi altmış ve yüz seksen sadeleşti. bir oldu, üç oldu. bir bölü üç. Pi yanına getirdiğimde pi bölü üç radyan bulundu. Peki yüz elli derece kaç radyandır? Ona da bakalım. yüz elli bölü yüz seksen R bölü pi. Peki yüz elli ve yüz seksen sadeleşti kaçla? Evet, sıfırlar gitti. üç ile sadeleşti. üç ile sadeleştiğinde beş olur. üç ile altı. beş bölü altı yani beş pi bölü altıdır. Peki iki yüz yetmiş derece iki yüz yetmiş bölü yüz seksen R bölü pi. Sıfırlar gitti. dokuz ile sadeleşti. üç, dokuz ile iki. üç bölü iki. Yani üç pi bölü iki radyan. yüz otuz beş derece kaç radyandır? yüz otuz beş bölü yüz seksen R bölü pi. Peki yüz otuz beş ve yüz seksen sadeleşti kırk beş ile. Bu üç oldu, bu da dört oldu. Pi'yi yanına getirdiğimizde üç pi bölü dörttür. Evet, üç pi bölü dört. Peki yüz seksene geçtik. yüz seksen bölü yüz seksen R bölü pi. Yani yüz seksenler sadeleştiğinde pi radyan çıkar. Peki üç yüz bölü yüz seksen, D yerine üç yüz yazıyorum. üç yüz bölü yüz seksen R bölü pi. Sıfırları sadeleştirdik. otuz ve on sekiz. otuz ve on sekiz ikisi de altıya bölünür. beş kaldı, altıya bölündü, üç kaldı. Yani beş pi bölü üç radyandır. Evet arkadaşlar, şimdi bu soruya bakalım. A, B, B, C'ye dikmiş. X, Y, Z açıları verilmiş. kırk iki, Y kırk iki dereceymiş. Y'ye bakalım. Y kırk iki. Peki Z pi bölü on. yüz sekseni ona bölersek, dereceyi çevirirsek on sekiz. Şimdi bu bir dik açıysa kırk iki ile on sekizi topla altmış. doksandan çıkar otuz derece. X, Y, Z'yi sıralayın diyor. En küçüğü Z, sonra X, sonra da Y. Yani Edirne. Evet, derecenin alt birimleri var. Şimdi bir derece, bir derece altmış dakikaya eşittir. bir dakika altmış saniye eşittir. Dakika bir çizgiyle gösteriliyor, saniye iki çizgiyle. Şimdi o zaman bir derece kaç saniyedir? üç bin altı yüz saniyedir. Evet, yirmi derecenin dakika cinsinden eşiti nedir? yirmi derece, bir derece kaç dakikaydı? bir derece altmış dakikaydı. O zaman yirmi derece kaç dakikadır diyor. yirmi ile altmışı çarparsak bin iki yüz dakika. Pardon, dakika. Evet arkadaşlar, dört derecenin saniye cinsinden eşiti bir derece. Kaç saniyeydi? üç bin altı yüz saniye. Peki bir derece üç bin altı yüz saniye ise dört derece, dört ile üç bin altı yüzü çarpıyoruz. dört ve dört ile üç bin altı yüzü çarparsak kaç olur? on dört bin dört yüz saniye çıkar. Evet arkadaşlar, üç bin iki yüz altmış dakikanın derece ve dakika cinsinden eşiti nedir diyor. üç bin iki yüz altmış dakika. Şimdi bir derece altmış dakikaya eşitti. O zaman bir derece altmış dakika ise üç bin iki yüz altmışı ben altmışa böldüğümde kaç derece olduğunu bulmuş olurum. üç bin iki yüz altmış. Evet, üç bin iki yüz altmış, altmışa bölüyorum. üç yüz yirmi altıda altmış beş defa var. Kaç olur? üç yüz oldu. Çıkardım iki yüz altmış. iki yüz altmışta altmış. Kaç defa var? dört defa var. iki yüz kırk. Kaç oldu? yirmi. yirmi dakika arttı. elli dört derece yirmi dakikadır. Evet arkadaşlar, beş bin saniyenin içinde derece, dakika ve saniye ne kadar e, vardır? beş bin e, saniyenin derece, dakika ve saniye cinsinden eşiti hangisidir diyor. Şimdi bir derece, bir derece kaç saniyeydi? üç bin altı yüz saniye. Tamam. beş bini üç bin altı yüze bölersek beş bin üç bin altı yüze bir bölelim bakalım. Şimdi beş binde üç bin altı yüz bir defa var. Bir derece var demek ki. üç bin altı yüz. Ne oldu? Ondan altı çıktı dört. bin dört yüz saniye arttı. Şimdi derece yok bin dört yüz saniyenin içinde ama dakikalar var. bin dört yüzü o zaman. Çünkü bir dakika altmış saniyedir. Şimdi bin dört yüz saniyenin içinde kaç e, dakika var? Bunu altmışa bölmek zorundayım. bin dört yüz altmışa bölersek iki defa var. Kaç oldu? yüz yirmi. Kaç oldu? iki yüz. üç defa var. Kaç oldu? yüz seksen. Yani yirmi saniye arttı. Burada da yirmi üç dakika. Şimdi bir derece yirmi üç dakika yirmi saniye. Yani Bursa. Evet arkadaşlar, şimdi bu iki açıyı toplayacağım. İki açıyı toplarsak şimdi kaç geliyor? Bir toplayalım bakalım. Ee, yirmi dört ile on sekizi toplayalım. Şimdi şöyle yazayım. Aşağıya yazayım. yirmi altı, kırk beş ve yirmi dört saniye, on sekiz saniye, elli iki dakika, elli bir derece. Şimdi bunları bir toplayalım. on iki, kırk iki saniye. yedi, doksan yedi dakika. yedi, yetmiş yedi derece. Şimdi kırk iki, doksan yedi, doksan yedi dakikanın içinde bir derece var. Yani e, şimdi doksan yediden altmışı çıkarırsam, şimdi o bir dereceyi, dakikayı, altmış dakikayı ben bir dereceye çevirip yetmiş yedinin içine aktarıyorum. Yani burası yetmiş sekiz olur. Şimdi doksan yediden altmışı çıkarırsak, şimdi doksan yediden altmışı çıkarırsak otuz yedi dakika kalır. Burası da kırk iki saniye. Herhangi bir şey yapmadık burada. yetmiş sekiz, otuz yedi ve kırk iki.
Evet arkadaşlar, bir de çıkarma işlemine bakalım. otuz, on üç, on sekiz. Şimdi otuz, on üç, on sekiz. Şöyle aşağıya alayım. otuz, on üç ve on sekiz. Hmm. Şimdi otuz var, on üç var, on sekiz var. on sekizden kırk çıkmaz. on üçten on beş çıkmaz. O zaman buradan bir tane e, derece alıp dakikayı çevirip buraya ekliyoruz. Yani burada ne kalır? yirmi dokuz e, derece kaldı. Peki buraya aktardığımızda bir derece neydi? altmış dakikaydı. altmış artı on üç nedir? yetmiş üç oldu. Evet, burası yetmiş üç dakika oldu. Ama hala burası on sekiz. Şimdi on sekiz. Şimdi çıkarma işlemini yapmadan önce on sekizden kırk çıkmaz hala. O yüzden yirmi üç dakikanın altmış, yirmi üç dakikanın bir dakikasını getirip buraya aktarıyorum. Yani yirmi dokuz derece. Buradan bir dakika, dakikayı aldım, saniyeye çevirip bu tarafa aktardım. bir dakika gittiğinde yetmiş iki dakika kaldı. Şimdi bir dakika altmış saniyeydi. altmış ile on sekizi topladım. Saniyeleri kaç oldu? yetmiş sekiz saniye. Şimdi burada yetmiş sekiz saniye oldu. Şimdi çıkarma işlemini yapabilir miyiz? Evet, on beş ve kırk. Şimdi çıkarma işlemini yapabiliriz. Çıkarma işlemini yaparsak sekiz, otuz sekiz saniye. Kaç oldu? yedi, altı, bir, beş, elli yedi dakika. Burada da dört derece kaldı. dört, elli yedi, otuz sekiz. dört, elli yedi, otuz sekiz. Bursa'ymış doğru cevap. Evet arkadaşlar, on beşinci soruya bakalım. Bir ikizkenar üçgen verilmiş ve tepe açısı verilmiş otuz iki, kırk. kırk. otuz iki derece kırk dakika. otuz iki derece kırk dakika olarak verilmiş. Bu bir ikizkenar üçgense bu açılar birbirine eşittir. yüz seksenden ben bu açıyı çıkaracağım. ikiye böleceğim. Hmm, hangisi soruluyor? A B C. Yani şu açı soruluyor. ikiye böleceğim. Şu açıyla şu açı birbirine eşittir sonuçta. Evet, otuz iki yüz seksenden neyi çıkar, çıkarıyorum? otuz iki kırk. Evet, şöyle şuraya yazayım. yüz seksenden kaçı çıkarıyorum? Evet, yüz seksen diyorum. Neyi çıkarıyorum? otuz iki kırk. Evet, otuz iki derece kırk dakika. Şimdi yüz seksen. Burada sıfırdan kırk çıkmaz. O yüzden buradan bir derece alıp buraya aktarıyorum. Şimdi şöyle oluyor. yüz yetmiş dokuz derece. Burası e, tabii ki bir derece altmış dakika olduğu için altmış dakika olacak. Peki kırk dakika otuz iki derece. Şimdi çıkarma işlemini yaparım. Evet, yedi, yüz kırk yedi derece. Şimdi şu iki açının toplamı yüz kırk yedi derece yirmi dakikaymış. Şimdi yüz kırk yedi ikiye bölünmüyor. Bu bölünüyor ama bu bölünmüyor. O zaman ikiye bölünebilecek şekilde ayarlama yapıyorum. Yani bir derecenin e, bir dereceyi bu tarafa aktarıyorum. Bir dereceyi Dakikaya çevirip aktarıyorum. Yani burada yüz kırk altı derece kalır. bir derece e, altmış dakikadır. altmış ile yirmiyi topladım. seksen dakika oldu. Şimdi ikiye bölebilirim. E, ikiye böldüğümde yüz kırk altı, e, seksen ve evet seksen dakika. Bunların hepsini ikiye böldüğümde yetmiş üç ve kırk olur. Evet, yetmiş üç derece kırk dakika.